Ustalarım merhaba. Haziran ayına hızlı bir giriş yapmak istiyoruz. Şimdi bizim bu gördüğünüz ürünler yeni geldi. Bu ürünlerimizin içinde bakın kampanyalarımız devam edecek. Çok yani Haziran ayı boyunca devamlı. Her hafta bir kampanya yapacağız. Şu anki bugünkü kampanyamız bu gördüğünüz şu. Arabanın arkasına taşınabilir. Arabanın arkasına taşınabilir. Şöyle kutusuna bakın. Şu şekilde bir kutusu var. Şöyle şu boyutta bir kutusu. Bu gördüğünüz kirko. Bakın o piyasadaki o dandik mallardan değil. Bayağı kalın, kemikli, etli. Yani şu gördüğünüz neredeyse 15 kilo, 17 kilo bir ağırlığa sahip şu kirko. Bu kirkoyu Haziran ayına özel. Bakın Haziran ayına özel ve burada gördüğünüz adete özel. Burada gördüğünüz şu stoğa özel. Yani bu yaklaşık 40 adet var burada. Bu ürünü 1200 liradan veriyorum. 1200 TL'den. Şimdi bu gördüğünüz kirko. Daha önce bu gördüğünüz kirkonun da bir kampanyasını yapmıştım. Bu kirkoyu da 3250 TL'den veriyorum. 3250 TL'den veriyorum. Bu kirko 3 ton çift pistonludur. Bakın burada gördüğünüz şu çift piston. Alçak şasedir. Şöyle indiriyorum bu kirkoyu, görün. Şu şekilde. Bu kirkonun fiyatı 3250 TL. Bu kirkoyu göstereyim size de. Bu 1200 liralık kirkoyu göstereyim. Şu şekilde kolu kaldırıyorsunuz. Bayağı da bir kalkar. Yani bununla ticari bir aracı bile rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Kirko çok kemikli. 2 yıl garantilidir aynı zamanda. Bakın indiği zaman da bu da alçak. Alçak şase. Yani şunu şöyle elimi şöyle koyduğum zaman görüyorsunuz. 4 parmak yüksekliğe çıkıyor. Ve çok da kalın bir malzeme. Şurası yani şurayı görün, etli, bayağı da etli, öyle yamulan bir kirko değildir. Arabanızın bagajında taşıyabileceğiniz 2 yıl garantili, tamirinde Aral Hırdavat olarak, tamirinde Aral Hırdavat olarak biz kendimiz yapıyoruz. Bu kirkonun tamirlerini biz yapıyoruz. Kampanyalarımız Haziran ayı boyunca her hafta bir ya da iki tane kampanyamız olacak. Şanzıman kirkosu kampanya yapacağız. Calaskal kampanya yapacağız. Birkaç tane daha ürünümüz var. Bu ürünleri de böyle tanıtımı yapacağız, kampanya yapacağız. Kampanyalarımızı kaçırmayın. Adetle burada gördüğünüz burası büyük kirkolar, burası küçük kirkolar. Bu adetler kadar sınırlı.